Harika bir fasulye yemeği yapıyoruz. Fasulyeleri bahçeden topladım, yıkadım, ayıkladım, bu şekilde kırdım. Öncelikle YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Fasulyeler kendi bahçemizin, gayet organik, doğal, çok lezzetli. Düdüklü tenceremin içine biraz sıvı yağ ekledim, tereyağı ekledim, doğramış olduğum soğanları da ekledim. Pembeleşinceye kadar kavurdum. Üzerine biraz salça ekledim, onu da kavurdum. Doğramış olduğum domates ve biberleri de ekledim. Tuzunu ekledim. Domatesler biraz eridi. Üzerine fasulyeyi ekledim. on dakika kavurdum. Üzerine biraz sıcak su ekledim. Kapağını kapattım. Üzerindeki düdük sallanmaya başlayınca sekiz dakika sallanması yeterli. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Servise hazır. Denemenizi tavsiye ederim.